Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlker. Arkadaşlar mükemmel bir video ile karşınızdayım. Evet, tek kelimeyle mükemmel bir video. Görüyor musunuz arkadaşlar, dev yaratıklar var burada, aşağıda da dev ayılar var. Arkadaşlar bugünkü konumuz şu. Elimde bakın bir sürü soru var. Hem matematik soruları hem de Minecraft'la ilgili sorular. Evet arkadaşlar, buradaki kişilere tüm hepsini arkadaşlar bu sorulardan soracağım. Bilemeyeni ise aşağı atacağız arkadaşlar. Bu aşağıdaki ayılara yem edeceğiz. Yani arkadaşlar bilmekten başka çareleri yok. Bugün de yanımda arkadaşlar Testere var, Joker var, Hulk var ve Kral Şakir var. Onlar benim dostlarım oldu arkadaşlar. Bu arkamdakilere soru sormayacağım. Çünkü onlar benim dostum. Sizler de benim dostum olmak istiyorsanız şu anda videomuza like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Bu tarz videoların devamı için kesinlikle abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız yavaş yavaş büyüyor. Bu kanalda birinci kanalım Minecraft parodileri gibi yüz bin olacak, bir milyon olacak. Sizin desteklerinizle tabii ki arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, şimdi ilk sorumuzda başlıyoruz. Baldi'den ya da dondurmacıdan hangisinden başlasam acaba? Ben ilk önce Baldi'den başlayacağım. Evet, bakalım ilk sorumuz neymiş arkadaşlar. Ben de heyecanlıyım birazcık. Evet bakalım. Soru bir. Minecraft'ta kaç tane hayvan vardır? Evet, hayvan dediğim yani inek, koyun. Bu hayvanlardan bahsediyorum Baldi. Minecraft'ta kaç tane hayvan var bil bakalım.
Tamam o zaman sayalım. İnek bir, koyun iki, köpek var, kurt pardon üç. Sonra başka ne var, başka ne var? Bir de galiba fare var. Evet, fare dört. Başka ne vardı ya, aklıma gelmiyor. Tamam, ben dört diyorum.
dört mü diyorsun? Evet arkadaşlar, Baldi Minecraft'ta dört tane hayvan vardır dedi ve yanlış bildi. Arkadaşlar Minecraft'ta çünkü dörtten daha fazla hayvan var değil mi? Mesela inek var, koyun var, domuz var, tavuk var, kurt var, sonra balıklar var. Oho, şimdiden altı tane oldu bile. Baldi seni aşağıya yolluyoruz. Haydi bakalım git. Olamaz, olamaz, olamaz. Evet, Baldi'yi yolladık. Şuna bak ya, bana saldırıyor. Baldi'yi ayılar öldürdü zaten arkadaşlar, gördünüz. Sıradaki kişi dondurmacı. Dondurmacı gördün değil mi? Eğer ki soruyu bilemezsen aşağı düşersin vallahi.
Tamam tamam. Gördüm evet.
Haydi bakalım, sıradaki soru geliyor. Sıradaki soru matematikle ilgili soru. Arkadaşlar soru ikiyi görüyorsunuz siz. Bu arada arkadaşlar sizler de soruların cevaplarını yorumlara yazın bakalım. Kaç kişi doğru bilecek? Her neyse. Sorumuz beş çarpı beş kaç eder? Bil bakalım dondurmacı.
Öf ya, matematiğim de hiç iyi değildir. beş çarpı beş ee, galiba kaç ederdi Entity, sen biliyor musun?
Git ve işine.
Eee tamam tamam beş çarpı beş düşünüyorum. beş çarpı beş on eder. Evet on eder.
Ne, on mu eder?
<laughs> Dondurmacı sen de aşağı gidiyorsun. Çünkü beş çarpı beş on etmez. beş çarpı beş yirmi beş eder. Haydi bakalım git aşağı. Git aşağı, git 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 git. Oh be, sonunda gönderdik aşağı. Evet, ayılar bunu da öldürdü. Arkadaşlar bunlar bize de saldırıyor ya. Çok tehlikeli valla. Her neyse, boyları da birazcık büyük ya. Aşağı göndermesi zor oluyor. O yüzden yanıma şuradan silah alacağım. Evet, silahla daha kolay yollayabiliriz arkadaşlar. Sırada Entity var. Entity'ye bakalım ne sorusu soracağız. Üçüncü soruyu soruyorum. Minecraft'ta kılıç nasıl yapılır Entity? Bil bakalım.
Bunu bilmeyecek ne var? Minecraft'ta kılıç yapmak için, örnek veriyorum elmas kılıç. Elmas kılıç yapmak için çalışma masasında alt tarafa çubuk koyuyoruz. Üst tarafa da iki tane elmas koyuyoruz. Bu kadar basit.
Aferin, bildi. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Gerçekten bildi. Tamam tamam, Entity'yi aşağı atmıyoruz. Scary, o zaman senin sorun geliyor. Dördüncü soru. Dördüncü soruya bakalım hemen. Oo, bir matematik sorusu yine. Tamamdır. Scary, yedi artı yedi kaç eder? Bil bakalım. Bilemezsen vallahi aşağı yollarım seni ona göre.
Tamam tamam bilirim ben sonuçta bir öğretmenim.
Evet doğru. Scary bir öğretmen. Ama bilemezsen aşağı gideceksin.
Soru neydi? yedi artı yedi mi?
Aynen öyle. yedi artı yedi kaç eder?
Tabii ki de yedi artı yedi kırk dokuz eder.
Ne? kırk dokuz mu? <laughs> Arkadaşlar duydunuz mu? Ulan sen nasıl bir öğretmensin? yedi artı yediye kırk dokuz dedi. Bilemedin Scary. Senin gibi öğretmen olmaz zaten. yedi kere yedi kırk dokuz eder. yedi artı yedi on dört eder. Gidiyorsun aşağı. Defol git. Evet, ayılar şimdi onu ve öldürdüler. Çok güzel. Entity soruyu bilmişti. Sırada Selena ve Freddy var. Ben Selena'dan devam etmek istiyorum. Selena, sıradaki soru geliyor. Hazır ol. Hemen okuyalım şuradan arkadaşlar. Soru beşteyiz. Minecraft'ta elmas nereden bulunur? Elmas nereden bulunur Selena? Haydi bakalım söyle. Kopya çekmek yok. Boşuna Slenderman'e bakma.
Tamam tamam. Ee, Minecraft'ta elmas galiba madenden bulunuyordu.
Aferin, bildin. Bu kadar basit aslında sorularımız. Selena bildi, tamamdır. Freddy, senin sorun geliyor. Hazır mısın?
Evet hazırım. Haydi sor bakalım.
Tamamdır Freddy, sorunu soruyorum. Evet arkadaşlar, Freddy'nin sorusu altıncı soru. Freddy, aklında tut. bir artı beş artı dokuz artı yedi kaç eder?
bir artı beş artı dokuz artı yedi. He, e, hesaplamalarıma göre bunlar toplamda yüz ediyor.
Ne, yüz mü?
Bildim mi? Bildim değil mi Entity?
Hayır, bilemedim maalesef. Seni de aşağı yolluyorum. yüz falan etmiyor ya. Bilemedin. Defol git. Ayılar saldırın şuna. Evet, çok güzel çok güzel. Öldürün onu. Haydi öldürün.
Evet arkadaşlar, soruları bilmeyeni aşağı atıyoruz. Matematikle ilgili sorularımız var. Minecraft'la ilgili sorularımız var. Ve Slenderman'le devam ediyoruz. Slenderman'e bakalım hangi sorumuz gelecek, çok merak ediyorum. Ama ondan önce arkadaşlar silahımı değiştirmek istiyorum artık. Bu silahı çünkü bayağı bir kullandık. Şu silahımızı şöyle kenara atalım arkadaşlar. Yeni silahımızı alalım. Hangisini alsam acaba? Evet şöyle bakalım bakalım bakalım. İşte sniper. Ben sniper'ı çok severim arkadaşlar. Testere, sen de sever misin?
Evet, ben de çok severim. İlker, seninle arkadaş olduğum için çok mutluyum.
Evet evet ben de. Sizinle arkadaş olduğum için gerçekten çok mutluyum. Testere, Joker, Hulk ve Kral Şakir. Arkadaşlar yakın zamanda Kral Şakir'e, Hulk'a, Joker'e ve Testere'ye bu şehirde yeni bir ev yapacağız. O yüzden bunların evlerini yaptığımız videoyu kaçırmamak için kesinlikle bildirimleri açın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun ki videoları kaçırmayın. Her neyse, şimdi yeni sorumuz geliyor. Hangisinde sıraydı? Evet, Slenderman ve Hades. İlk önce Hades'ten başlayalım. Hades, sorun geliyor, hazır ol. Bakalım hangi soruda kalmıştık? Evet, yedinci soru. yedinci soruyu okuyorum Hades. Minecraft'ta meşale nasıl yapılır? Sorun bu. Haydi bakalım cevap ver Hades.
Minecraft'ta meşale. Hmm, Minecraft'ta meşale nasıl yapılıyordu ya? Galiba şöyle yapılıyordu. Meşale yapmak için bir tane çakmağa ihtiyacımız var. Evet. Sonuçta çakmakla odunu yakacaksın ve meşale olacak işte.
Hayır, bilemedin. Minecraft'ta meşale yapmak için çubuğa ve kömüre ihtiyacım var. Evet arkadaşlar, ben size hemen meşale yapımını göstereyim. Bakın bu şekilde meşale yapabiliyoruz. Meşalemizi yaptık. Hades bilemedi ama sorunun cevabını. Hades'i şimdi şöyle birazcık uzaklaşalım. Uzaktan vuracağım arkadaşlar. Hades, kusura bakma ama bilemedin sorunun cevabını. O yüzden aşağı gidiyorsun Hades. Hades'i de aşağı attık arkadaşlar. Evet, Hades'i de zaten saldırdılar ve öldürdüler. Çok güzel. Arkadaşlar aşağı düşenlere var ya, bu ayılar hiç acımıyor. Dev gibi ayılar resmen ya. Şunlara baksanıza. Evet, sıradaki sorumuzu sormadan önce arkadaşlar ben yine silahımı değiştirmek istiyorum. Çünkü tüm silahları size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle meşalemizi de kenara koyalım. Bakalım şurada hangi silahlar varmış. Ben minigun'ı kullanacağım arkadaşlar bu sefer. Evet, bu böyle taramalı arkadaşlar. Baksanıza nasıl tarıyor. Bayağı bir hızlı. Testere, bir dahaki silahımız hangisi olsun sence? Ben seni çok seviyorum ya.
İlker, bence bu seferki silahın lazer silahı olsun.
Tamam tamam olabilir, evet. Tamam neyse. Sıradaki yarışmacımız Slenderman. Slenderman'e yeni sorusunu soruyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Ben hemen sorulara bakayım. En son Minecraft'ta meşaleyi sormuştuk. Şimdi sekizinci sorudayız. Slenderman, senin sorun matematik sorusu. üç artı üç eksi on kaç eder Slenderman?
üç artı üç eksi on mu?
İyi de öyle bir şey yok ki. Şimdi üç artı üç altı ediyor ama eksi on sıfıra düşüyor tekrardan.
Tamam işte. Eksilere düş bakayım. Eksi on kaç ediyor?
Ee, düşüneyim tamam. üç artı üç altı yapıyor. Ee, eksi on yapınca da galiba eksi dört ediyor. Doğru mu?
Evet bildin, tebrik ederim, doğru. Gerçekten bildin.
Oh be, sonunda. Çok güzel, çok güzel.
Evet arkadaşlar, Slenderman bildi. Şimdi Nob ve Herobrine'da sıra. Vay be. İki ezeli rakip Nob ve Herobrine. Bakalım sorularımızı bilecekler mi? Herobrine senden başlıyorum. Daha sonra Nob'a soracağım. Nob dersine çalışmışsındır umarım.
Evet evet bayağı bir çalıştım. Umarım bana matematik sorusu gelir. Çünkü Minecraft'la ilgili her şeyi biliyorum zaten. Slenderman göreceksin bak. Senden daha çok şey bileceğim. Bu arada İlker, Slenderman'in boyu ne uzun ya.
Aynen öyle. Bayağı bir uzun. Zaten Slenderman'in normal hali büyüktü. Şimdi dev olmuşlar arkadaşlar. Her neyse, Herobrine sorunu soruyorum. Hazır mısın? Evet arkadaşlar, bakalım Herobrine'in sorusuna. Ee, Herobrine'a dokuzuncu soruyu soruyoruz. Evet. dokuzuncu sorumuz Herobrine, Minecraft'ta maymun vardır. Doğru mu yanlış mı? Sana doğru mu yanlış mı sorusu geldi. Minecraft'ta maymun vardır. Bil bakalım var mı yok mu?
Ee, Minecraft'ta maymun galiba yoktu ya. Ben öyle hatırlıyorum yani. Yoksa var mıydı?
Bilmiyorum, ben sana soruyorum. Minecraft'ta maymun var mı yok mu? Eğer ki bilemezsen aşağı gidersin.
Minecraft'ta maymun var ya, var evet. Ya sonuçta bir sürü hayvan var. Maymun da vardır herhalde.
Herobrine nasıl bilemezsin ya, nasıl? Minecraft'ta maymun yok. Aşağı gidiyorsun.
Yapma dur, yapma lütfen lütfen.
Kusura bakma Herobrine. Bu soruyu bile bilemediysen ben daha ne yapayım ya? Bir de Minecraft'ın içinde arkadaşlar Herobrine nasıl bilemiyor ya? Arkadaşlar sorularımız basit zaten, siz soruları gördünüz. Bu arada arkadaşlar Nob'a da sorduktan sonra bakalım bu sefer hangi silahı alacağım göreceğiz arkadaşlar. Silahımı değiştireceğim. Nob bilemezsen seni de aşağı atmak zorundayım. Oyunun kuralı bu.
Evet evet doğru söylüyorsun. Her neyse sor sorumu, çok heyecanlıyım. Bana galiba matematik sorusu geldi değil mi?
Evet evet, sıradaki soru matematik sorusu. Sorunu soruyorum Nob. Bakalım. Evet, onuncu sorudayız. onuncu soru neymiş? dokuz çarpı dokuz. Evet Nob, matematik sorusu istedim ve sana matematik sorusu geldi. dokuz çarpı dokuz kaç eder bil bakalım.
dokuz kere dokuz ee, bir hesaplayabilir miyim ya?
Evet evet hesaplayabilirsin, süremiz bol.
Tamam o zaman ben hemen hesaplayayım. Ee, dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir ve seksen bir. Evet evet. Cevap seksen bir.
Tebrik ederim, bildi. Arkadaşlar Nob soruyu bildi, gördünüz mü? Matematiğe gerçekten bayağı çalışmışsın. Kral Şakir ve Suçlu'da sıra. Vay be, ama şimdilik silahımı değiştiriyorum arkadaşlar. Sıradaki silahımızı alalım. Hemen şu silahımızı bırakalım. Evet, testere lazer silahı istemişti bizden. Biz de şuradan hemen lazer silahı alalım. Bakalım var mı? Aslında lazer silahına benzer başka bir silah var. Bu da böyle bir şey atıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Virüs atıyor bu. Evet, virüs silahıyla vuracağız. Her neyse. Lazer silahımız yokmuş testere.
Tamam tamam, yapacak bir şey yok o zaman.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, sırada kim varmış bakalım? Suçlu ve Kral Şakir var. Evet arkadaşlar, Suçlu ve Kral Şakir'e sorularını soracağım. Ama bir dahaki bölümde soracağım arkadaşlar. Çünkü videonun fazla uzun sürmesini istemiyorum. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar videoyu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde buradaki soruları soracağım. Evet arkadaşlar, bakın burada bir sürü soru var daha. Buradaki soruları soracağım ama sizin istediğiniz soruları da soracağım. O yüzden yorum kısmına hangi soruları sormamı istiyorsanız kesinlikle yazın arkadaşlar. Yorumlarda sizin istediğiniz soruları soracağım arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde kimlere soracağız bakalım görelim. Nob'a sorduk, Suçlu'ya soracağız, Kral Şakir'e soracağız, Çığlık'a soracağız, Jason'a soracağız, Kötü Komşu, Chucky, Notch ve Maviş'e soracağız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde bayağı bir sorularımız olacak. O yüzden kesinlikle yorumlara siz de sorularınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bildirimleri açın ki kaçırmayın. Bu arada sağda ve solda gördüğünüz gibi şu anda videolar çıktı. O videolara da tıklayıp çok güzel videolara gidebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.